Belki de Türk ekonomi tarihinin en ciddi, en derin krizlerinden bir tanesini yaşadığımızı düşünüyorum. Bundan bir an önce kurtulmak. Ee, öyle çok parlak bir yıl falan da değil. Ee, aslında işlerin biraz yoluna girdiği, normalleştiği bir yıl bile millete çok ciddi nefes aldırabilir. Şu anda yaşadığımız krizin bir pandemi etkisi olduğu elbette ki tartışılmaz. Ama pandemi dünyada hiçbir ülkede, hele hele dalgalı döviz kuru rejimini uygulayan bizim gibi gelişmekte olan bir ülkede, hele hele yıllardır parası sürekli kaybeden, değer kaybeden bir ülkede kuru sekiz liradan alıp on sekiz liraya götürmedi. Dünyanın hiçbir ülkesinde bizim içinde bulunduğumuz, Türkiye'de Merkez Bankası bağımsızlığı yoktur. Türkiye'de bağımsız para politikası yönetimi yoktur. Türkiye'de para politikasını yöneten de, hazineyi yöneten de, bankacılık sistemini yöneten de Sayın Erdoğan'dır. Yani bu, bu sistemle birlikte iki bin on sekiz sonrasında bağımsız para politikası uygulaması söz konusu bile değildir. Hiçbir aklı başında makul iktisatçı Türkiye'de enflasyon dinamikleri böyleyken faiz indirimini söyleyip kuru bu şekilde patlatmaz.